Evet, talihsiz bir kazanın ardından tekrar birlikteyiz. Az önce videonun bitişinde bu masayı gösteririz. Masanın bir tarafına ikimiz birden oturunca komple geriye doğru düştük. O videoyu da zaten kamera arkası olarak ekleyeceğiz. Biz ne yaptık? Melinda'nın elinde gördüğünüz üzere bir sürpriz yumurta aldık. Yeni çıkmış. Şöyle. Reklam olmasın. Zaten belli oluyor ama marka göstermeyelim. Şöyle bir sürpriz yumurta aldık. Yeni çıkmış. Marketlerde bulabilirsiniz. Şimdi Melinda bunun açılışını yapacak. İçinde ne var hepimiz göreceğiz. Buyurun Melinda Hanım. Yere koymayalım istersen. Kıralım mı?
Ama baba
He? Olsun. Gel. Hazır mısın? Sen üstten ben alttan. Hadi açıyoruz yavaşça.
Açıldı, açıldı.
Evet.
Oha.
Kameraya da göster. Ah, arı da geldi. Bütün aksilikler bizi buluyor. İstersen yardımcı olabilirim kızım.
Olur.
Biraz.
Ben de şunun tadına bakayım.
Tadı nasılmış onun hakkında da bilgi ver.
Bu çok güzel.
Oo.
İçi böyle, dışı böyle.
Valla
Güzel bir şey.
gorile benziyor.
Baba bunlar eller bu arada.
Yok kızım, ayaklar galiba.
Ellere daha çok benziyor bunlar.
Koy bakalım. Bu da nasıl yapılıyor? Şöyle dört parça. Şunları koyuyoruz. Şu da o güzelmiş. Yani bu kadar
<laughs> Güzel bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum.
beklemiyordum ben de açıkçası. Şöyle. Kollar oynuyor. Şöyle bir şey.
Bakayım az şunun tipine baba.
Evet. Bu bizim ilk video çalışmamız. Çok zorluklar çektik, düştük, arı saldırdı. Biz şu an kamptayız.
Ya bu da kapıda
Artık bu tarz videolarla sizlerle beraber olmaya çalışacağız. Biz çok memnun olduk. Umarım siz de memnun olursunuz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. El sallayacağım artık.
Hoşça kal. Goodbye.